Yalıçiftlik'te hortum meydana geldi. Bodrum'un Yalıçiftlik Mahallesi'nde yaşanan hortum halk arasında kısa süreli paniğe neden oldu. Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nden yapılan sağanak uyarısının ardından Bodrum'un çeşitli mahallelerinde aralıklı sağanak yağışlar yaşanırken Yalıçiftlik Mahallesi'nde hortum meydana geldi. Yaklaşık bir dakika süren hortum halk arasında kısa süreliğine panik yaşanmasına neden oldu. Sabah 09:10-09:15 sularında meydana gelen hortum nedeniyle elektrik tellerinde kopmalar oldu. Yolun yanındaki arazide bulunan 2 adet konteyner da hortumun etkisiyle sürüklenirken parçaları etrafa dağıldı. Kısa süren hortum sonrası bölgeye sevk edilen Bodrum Belediyesi ve elektrik firması ekipleri hasar çalışmalarına başladı.